Herkese merhaba. Bugün sizlere sıralama nokta org'un panelinin nasıl kullanıldığını anlatıyor olacağım. Temelde zaten fonksiyon olarak da basit bir panelimiz var. Burada ilk başta dashboard sayfamız var. Burada günlük sorgu, proje, anahtar kelime ve abonelik durumunuzla alakalı verileri görebiliyorsunuz. Ekstra olarak burada projede de takip ettiğiniz sitelere ve günlük ne kadar sorgu yaptığınızı ve daha önceden yapmış olduğunuz sorguları burada görebiliyorsunuz. Şimdi burada temelde kullanacağınız iki panel var. İlerleyen süreçte daha fazla şey ekleyeceğiz tabii ki de. İlk başta sıra bulucu kısmına geliyorum. Burada temelde, e, site adresi yani domain, anahtar kelime, ülke, dil ve cihaz seçimi yapabiliyoruz. Örneğin Türkiye için Türkçe dilinde, e, S E O eğitim nokta com için mesela S E O nedir aramasını yapalım. Bu da şu anda ilk yüzde var mıyız yok muyuz bilmiyorum ama şu an mesela doksan dokuzuncu sırada yer alıyormuşuz. Burada işte arama tarihi, Google sonuçları burada komple liste olarak karşımıza çıkıyor. Title etiketleri ve benzeri bizim sıralamamızda şu an doksan dokuzda burada yer alıyor gözüktüğü üzere. Burada aynı zamanda geçmiş sorgularınıza bakabilirsiniz. Sorgunun detayları için tekrardan üzerine tıklayıp yeni bir sorgulama yapabilirsiniz ve aynı sonucu alabilirsiniz. Mesela burada doksan üçte çıkmış ve benzeri. Şimdi tekrardan dashboard'a geri geliyorum. Buradan proje ekleme kısmına geçeceğim şimdi. İlk projemi oluştur diyorum. Tekrardan buraya S E O Eğitim üzerinden gidelim. Projemi oluşturdum. Şimdi proje oluşturduğum zaman yapabileceğimiz şeyler temelde bir anahtar kelime eklemek, iki e-posta raporları oluşturmak. Anahtar kelime eklemek dediğimiz normal düzenli olarak burada anahtar kelimelerimizin işte S E O nedir, backlink nedir, anahtar kelime yamyamlığı nedir gibi anahtar kelimeleri burada ekleyebiliriz. Daha sonrasında arama motoru olarak burada ilerleyen süreçte Yandex ve Bing'i de ekleyeceğiz. Bu şu an aktif olan bir özellik değil. Arama lokasyonunu seçebiliriz ve kontrol sıklığını burada seçebiliriz. Örneğin günlük, haftalık veya aylık olarak ayrı ayrı kontroller yapabilirsiniz. Çünkü burada yapmış olduğunuz kontroller sorgu haklarınızdan yiyor. Anahtar kelimeleri ekle diyorum. Burada ilk öncelikle bir ön sorgulama yapacak. Güncel sıralama, sıralamalarıyla beraber panelimize ekliyor olacak. Bazı anahtar kelimeler zaten kopya olduğu için tekrardan üzerine eklemedi. Burada tamam, projelerime geliyorum şimdi. Burada aktif olarak projem geldi. Burada eğer isterseniz bir anahtar kelimeye girip burada anahtar kelimenin en iyi sıralamasını, önceki sıralamasını, grafiğini ve geçmiş sorguları detaylı olarak görebiliyorsunuz anahtar kelime özelinde. Geriye geldiğimiz zaman burada zaten işte güncel sıralamalarla alakalı az buz bilgiler yer alıyor. E-posta raporları kısmına geldiğim zaman da burada kendi mail adresimi girip e, istersem haftalık, günlük veya aylık olarak sıralama performansımın raporlarını alabilirim. Örneğin her hafta pazartesi günü saat on birde benim mailime burada şey gelsin diyebilirim, bir e-posta raporu gelsin diyebilirim. Bu hem bireysel kullanıcılar için avantajlı hem de eğer ki bir S E O ajansı sahibiyseniz, bir insana e, S E O hizmeti veriyorsunuz, bir proje web sitesini. Burada müşterilerinize haftalık veya aylık olarak da sıralama performanslarını iletmek isteyebilirsiniz. Bu da sizin için avantajlı olabilir. Bu özellik. Projelerin bölümüne geldiğim zaman burada anahtar kelime pozisyonlarını görebiliyorum. Buradaki bütün projelerimin baz alarak burada çıkartılıyor. Anahtar kelime değişimlerini görebiliyorum. Burada her gün sabah altı yedi arasında bir otomatik sorgulama yapılıyor. Eğer ki atıyorum günlük seçtiyseniz günlük, haftalık seçtiyseniz haftalık olarak anahtar kelimelerinizin sıralama performansları güncelleniyor. Dashboard'a tekrar geldiğimizde de aktif olarak buradaki sorgu bilgilerimi, projemi ve anahtar kelime bilgilerimi görebiliyorum. Gördüğünüz gibi buradaki verilerim de anlık olarak güncelleniyor. Temelde kullanım bu şekilde. Paketlerimizi de güncel olarak göstereyim hemen. Şimdi temelde üç tane paketimiz var. Bunlardan ilki başlangıç paketi. Eğer ki bireysel bir kullanıcıysanız, bir iki tane web siteniz varsa sizin için uygun olabilir. Profesyonel pakette genellikle işte ajanslar veya beş altı belki on tane sitesi olan kişiler için önerdiğimiz paket genellikle. Tabi burada yirmi adet kadar kendi proje ekleyebilirsiniz isteğe bağlı olarak. Ee, kurumsal paket dediğimizde artık gerçekten çok fazla sitesi olan ve çok fazla kişiyle çalışan e, arkadaşlara yönelik bir paketimiz. Temelde üç tane paketimiz. Bunu en çok tercih edilen paketimiz şu anda profesyonel paket. Temelde bu şekilde. Sorularınız veya paneli kullanırken takıldığınız herhangi bir şey olursa iletişim bölümünden bize güncel olarak formu iletebilirsiniz. Temelde durum bu şekilde. Düzenli olarak bu projenin üzerine ekliyor olacağız. Yeni yeni özellikler ekliyor olacağız. Daha da geliştiriyor ve size daha fazla hizmet sunuyor olacağız. Yine aklınıza takılanlar olursa dediğimiz gibi buranın iletişim panelinden veya bize farklı kanallardan yine istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.